Tüm gücümüzü vererek finale finale kadar bir skin, bir V-Bucks ver.
Az önce oyunda yüz pingim falan vardı.
Sen oradan yaz sağ alttan.
Şerefsizler, adam olun. Her yalan söylediğini
Lan bize ne lan sizin on iki milyon on dört milyon abonenizden? Lan umurumuzda bile değil lan sizin abone. Para kazanıyorsanız. Para mı önemli lan? Para mı önemli? Paranıza tüküreyim ben sizin. O dolarlarınıza.
İstemiyorum, hadi doğu yap. Daha fazla sinirlenemiyorum.
Yok böyle bir bu.
Az önce zaten deli gibi bağırdım.
egoistlik olmasın. Hayır diyorum.
Duydun sen nasıl bağırdığımı.
Evet.
Hayır, o bana neresi olmalı?
Oğlum dur ben de
Dur, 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 bir dakika, bir dakika. Heyecanlandım. Egoistlik olmasın dedim.
He?
Bence eleştiriyi hak etmiyor.
şey
Evet, yalan çıkmış olabilir. Yakışıklı olduğumu düşünüyor olabilir.
hadi.
Rezil olan oyunu. Yani çok rezil oldu Epic Games.
Çok daha fazla konuşuyor.
Her aylardır Chapter birimi götürdünüz ve utanmadan bir turnuvaya girip bütün gücümüzü vererek finalda bize bir şey bile vermedin. Hem de finali kazanmıştık. Vay be.
Ben gerçekten kendim
Ya, yarın oyunu siliyorum, bana ne? Yarın ben oyunu sileceğim.
o kadar diyorum yani.
He?
<laughs>
Ben sonsuza kadar zorlarda
Tamam. Rezil olan oyun yani oyun.
Ne açıdan? Bir dakika ben anlamadım.
Arkadaşlar gerçekten bu rezil değil ama gerçekten rezil olan.
Ne yapmak istiyorum ben?
Epic Games
İnsanla mı dair? Herkesi her şeyi. Bir insan istemedikten sonra bir yerde insan hiçbir şekilde elde edemezsin. O yüzden hayır diyorum.
Epic Games izlerse izlesin.
Evet, ha doğru evet.
Umurumda bile değil. Ben olayım bana ne?
İçten içe biraz başka bir şey düşünüyorum.
Yeni bir hesap kurarım.
Hayır ya, ben bir şey istiyorsam sonuna kadar gitmeyi isteyen ve sonuna kadar durmayan bir insanım. O yüzden her istediğimi elde edene kadar durmuyorum ama bir yandan da
Gerçekten arkadaşlar şu an maç açıyoruz ama hiç maç atmak bile istemiyorum ya.
neden ayrıldık, kim ayrıldı, ne oldu?
Yemin ediyorum hiçbir maç bile atmak istemiyorum.
Birazdan, birazdan birkaç soru sonra soracağım. Biraz bekletiyorum. Videonu biraz daha izleyin.
Vay be, eski map'imi götürdü. Ya, ne oldu sana birden? Chapter iki geldi lan. Kimse oynamadı. Herkes bıraktı, sildi.
Çarpılmamak için her şeyi yaptım. Biraz zor sorulara geliyorum birazdan.
Ha.
Sor bakalım.
Bak. Ben aylardır Epic, Epic Games'i seviyordum. Ama şimdi Epic Games sen benim canımdın eskiden. Şimdi Chapter iki geldiğinden beri seni kalbinden çıkardım.
Bilmiyorum daha ne olsun yani.
Evet, duyuyorlar. Arkadaşlarımın sesini...
Soruyorum o kadar sertiniz ki.
Hı.
Hayır. Artık şaka yaptım. Gerçekten öyle. Evet. Soru sende geliyor. Hazır mısın? İlk birimiz hizmet parfümünden korkuyor.
Ee, deneyin en azından yazmayı. Deneyin deneyin.
Bir tane tak yaptım ben.
Yok.
Ya da
Yok. Ortaya çıkan değil. Evet. Şimdi
Ya adam vardı.
Aldatmayı.
Seni Scar'la mı aldı?
Yok, beni bir tane adam aldı. Hem de üç kişi almıştım. Üç kişi almıştım.
Yok. Yani var tabii var.
Evet, köpek balığına gidiyoruz. Win olana kadar ben köpek balığına, köpek balığına gidiyorum.
Yani bir insan oraya geliyor. Ne yapacak? Yürüyün gidin mi diyeceksin etkinlikte? Diyebilirsin tabii. Havanlar. Şaka yapıyorum ama ayıp yani. Diyemezsin. Diyemezsin ama.
Şu an dört kişi izliyor. Dört kişi.
Herkesin beklediği sorulardan birisi geliyor. Hazır mısın?
Epic Games'in kanalına abone olanı tüküreyim be.
Sen mi ayrıldın? FIFA'cılar şu an üzüldü. FIFA'cılar üzüldü. Bu ne? Bu çok kötü ya. Furbi, Furbi diyor bakayım.
What?
Her neyse.
What? No.
Evet mi? Neden?
Bekle. Hayır.